Herkese iyi seyirler arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bergüzar Korel basın mensuplarıyla kızı Leyla hakkında konuştu. Güzel oyuncu Bergüzar Korel, kız çocuğu çok farklıymış, refleksleri, her şeyleri farklı. İlk cümlesi baba oldu. Halit çok mutlu. Leyla uzun süre süt emdiği için devamlı ikimiz vakit geçiriyorduk. Halit hep sitem ediyordu. Leyla ile hiç baş başa vakit geçiremiyorum. Benim kızımla ilişkim yürümüyor diyordu. Artık babasının kucağından inmek istemiyor. Birlikte oyun oynuyorlar. Abileri de onunla vakit geçiriyor. Hatta bir gün Ali geldi. Anne ben senin boyunu geçtim dedi. Aynada bir baktık, aynı boydayız. Üç çocuklu günler çok güzel geçiyor sözleriyle mutluluğunu dile getirdi.